Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing.
Herkese tekrardan merhabalar, ben geldim. Şu anda tam patatesli börek yapacaktım ki dedim bir vlog başlatayım. Daha henüz yapmadım, şu anda yeni başlıyorum. Hemen annemi aradım. Çünkü annemin yapmış olduğu patatesli börek çok güzel oluyor. Ondan tarifini aldım ve şimdi yapmaya başlıyorum. Sizlere de hemen tarifi verip göstereceğim. Şimdi patateslerimi soyacağım. Ben şöyle üç tane hemen patates çıkardım. Bunların kabuklarını soyacağım. Ondan sonra da haşlayacağım. Hemen başlayalım o zaman. Çünkü bugün dedim ki şöyle bir işte patatesli börek, makarna salatası, Tunca ile gün yapacağız bugün. O yüzden böyle şeyler <laughs> yapmaya karar verdim. Daha doğrusu canım çok istedi makarna salatasıyla patatesli börek. O yüzden bunu yapmaya karar verdim. Yanına da bilmiyorum tatlı yapar mıyım yapmaz mıyım ama şu anda canım bu ikisini istiyor. Çok fazla vakit kaybetmiyorum ve yapmaya başlıyorum.
And I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world.
Ben patatesimi dört yaptım. üç gözüme çok az geldi. O yüzden şimdi böyle bunları ortadan ikiye böleceğim. Şimdi bunlara da soğuk su ekleyeceğim ve haşlamaya bırakacağım. Evet, tuzumuzdan da ilave edelim. Bu arada makarna salatası yapacağım ama şu anda bulaşık makinesi çalışıyor. Tencere bulaşık makinesinin içinde onun yıkanmasını bekliyorum. Ondan sonra da makarna salatası yapacağım. Patatesler haşlanırken dedim ki bari çikolatalı milföy yapayım. Biliyorsunuz en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ama bu seferki birazcık farklı olacak. Şekli farklı olacak. Çörek tarzında olacak. Onu da size nasıl yaptığımı hemen göstereceğim. Diğer yaptığıma göre bu biraz daha böyle şekli güzel oluyor. Ee, ben şimdi birazcık tabii çözülmesini bekliyorum. Gel buraya gel. Bu değil, bu değil.
Dur. Nerede? Hangisi hangisi?
Yukarıda gri olan.
Yukarıda mı?
Hayır, dolapta.
Burada mı?
Bak orada gözüküyor. Bak bak, gördün mü? Bak gördün mü? Bunu alabilirsin.
Yaramazlık yaparsan biliyorsun bu.
Ee? Ya bu bile gri, bakar mısınız ya? <laughs> Ya.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslen tatlım.
Tamam tatlım, teşekkürler şef. İlkiyle hemen başlıyorum. Şimdi şöyle açmaya başlıyorum böyle. Birazcık açıyorum. Şimdi bunu bu şekilde açtıktan sonra birazcık üzerine Nutella'mdan süreceğim. Komple her yerine süreceğim.
Gonna sing down under.
Görmüş olduğunuz gibi komple Nutella'yı sürdüm. Şimdi bunu ve rulo halinde sarmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunu sardım ve şimdi ortadan ikiye, şu ucunu ellemeden, çok ucunu kesmeden şöyle ortasını açtım, kestim ve bunu şu şekilde sarıyorum. Ucunu da açtım. Burasını da sardım. Görmüş olduğunuz gibi çörek haline getirdim. Şimdi bunu e, yağlı kağıt koy, yağlı kağıt koyduğum fırın tepsime koyacağım. Diğerlerini de aynı bu şekilde yapacağım.
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna
Görmüş olduğunuz gibi çikolatalı çörekler hazır. Ben şöyle altı tane yaptım ve çok güzel gözüküyor. Şimdi bunları fırına vereceğim. Fakat bunların üstüne toz şeker ekleyeceğim. Şöyle üzerlerine toz şeker serpiyorum. Üzerine toz şekerlerimizi de serptikten sonra artık fırına verebiliriz. Bu milföyler çabuk pişen bir şey. Ben fırınımı böyle yüz seksen yüz yetmiş dereceye ayarlıyorum. E, belli bir süresi yok ama milföy çok çabuk pişiyor. O yüzden e, sadece bir kontrol ediyorum arada. Ondan sonra alıyorum. Tamamdır. Hmm, çok güzel gözüküyorlar. Tunca bunlara çikolatalı simit diyor. Şimdi de hemen e, Tunca patateslerimi ezdi bir güzel. Gene bana yardım etti. Canım eşim. Şimdi de e, soğanlarımı kavurmaya başlayacağım. Sonra patateslerimi ekleyeceğim. Öyle öyle sırayla devam edeceğiz. Evet, şöyle yağımı ekliyorum. Şunun altını açayım. Şöyle soğanlarımı da ekliyorum.
water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world.
Soğanlarım kavruldu. Şimdi patateslerimi ekliyorum.
Bu arada ben salça koymayacağım. Koymadım. Çünkü annem salça koymuyormuş. Bu börekte kullanmıyormuş. O yüzden tarifi ondan aldığım için onunki gibi olsun istiyorum. İsterseniz siz salça ekleyebilirsiniz soğandan sonra. Şu anda var ya fırından bir çikolata kokuları geliyor, size anlatamam. Şimdi patateslerimizin içine şöyle tabii biraz ezerek e, kavuruyorum. Karabiber ekliyorum. Kırmızı toz biber ekliyorum. Çok az pul biber ekliyorum ve nane. Son olarak da tuz. Şimdi bunları tekrardan karıştırıyorum iyice. Şu anda iç harcımız hazır. Ee, tabii bunun ben birazcık soğumasını bekleyeceğim. O sırada da sosunu hazırlayacağım. Hemen size sosunu da gösteriyorum. Çok güzel bir börek oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Of of diyorum.
Üf.
Çok güzel olmadı mı?
Efsane.
Nasıl çikolata kokuyor, nasıl? Evet, bunlar şimdi birazcık burada soğusunlar. Ee, ama bunları başka bir kaba alacağız mecbur.
Hı hı.
Çünkü börekleri koyacağım bu tepsiye. Ama e, denemelisiniz, çok güzel. Hem sunum olarak hem de tat olarak çok güzeller. Oo, Tunca Şef. Gene iş başında.
Ya ne yapacaksın işte.
E, yemek istiyorsan ye bir tanesinden.
Alacağım alacağım.
Yiyecek mi?
Tabii ki.
<laughs> Hiç zaman kaybeder mi? Asla. Hemen sosunu sizler için gösteriyorum. Bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke ve üç yemek kaşığı un ekliyorum. Şimdi bunları şöyle güzelce karıştıracağım. Evet, benim zaten yufkalarım üçgendi. Şöyle aldım ve sosumdan sürdüm. Bir kat daha aldım. Tekrardan sosundan sürdüm. İç harcımızdan ekledik.
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Böreklerimiz tamamdır. Şimdi üzerine de yumurta sarısını süreceğim. Ondan sonra fırına.
Bir de üzerine susam ekliyorum. Böreklerimiz tamamdır. Şimdi bunlar fırına. Sıra geldi makarna salatasına. Herkese merhabalar desene.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Dur seslendirme yapalım, bekle.
Bugün sizin...
Garnitürümü koyayım ilk önce şuraya. Yap bakayım, yap bakayım.
Benim Herkese merhaba arkadaşlar.
O yanına git, yanına git.
Ha, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün...
<laughs> Evet, e, böreklerimiz olmak üzere. Zaten biz bunlarla bayağı doyacağız. Büyük ihtimal akşam yemeği de yemeyeceğiz.
Ya ne yemeği artık bu saatten sonra yemek yok.
Bunlar.
Bunlar var.
Peki.
Yemek yok.
Şimdi ben garnitürümü ekledim. İçine turşu da ekleyeceğim ben. Minik minik. Değil mi? Çok güzel olacak böyle.
Hı hı. Çay demleyeceğim.
Çay mı demleyeceğim?
Hı hı.
<laughs> Ee, gün yapıyoruz.
Tam şu an kısır günü ya.
Tamam, bugün sıra bende. Yani paraları ben topluyorum. Bir de pancar ekleyeceğim içine.
Buyurun arkadaşlar.
Of, çok güzel gözüküyor. Şimdi mayonezimizden ekliyoruz. Yoğurt da ekliyoruz. Bunları şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi makarna salatamız da bitti. Ya çok güzel olmadı mı?
Evet.
Çıtır çıtır oldu. Bu da sosundan kaynaklı. Ee, bu şekilde böyle bu sosla yaparsanız böreğiniz çıtır çıtır olur. Olduğunuz gibi çikolatalı çöreklerimiz hazır. Böreğimiz hazır. Tabii makarna salatasının biraz şu tabağa sunumu kötü ama biz bunu tabağımıza alıp yiyeceğiz. Ee, makarna salatamız da hazır. Bu şekilde e, bugün bunlardan yaptım. Yapması çok basit ve kolay bunları. Yani en kolay tariflerden bir tanesi diyebilirim size bunlar. Hele ki zaten şu çikolatalı en basiti. Şimdiden deneyecek olanlara da afiyet olsun diyorum ve sizlerin de ellerine sağlık şimdiden. Benden şimdilik bu kadar. Biz hemen şimdi yemeğe başlayalım. Çünkü Tuncacığım çayımızı da demlemiş. O yüzden çay eşliğinde şimdi böyle bir keyif yapacağız. Herkese ikinci günden merhabalar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ama bugün e, yani Tunca'nın evde olmasına o kadar alışmışım ki artık Tunca evde olmayınca sıkılır oldum. Tunca bugün işte. O yüzden ben de şimdi şöyle bir ufak çaplı bir temizliğe kalkışacağım. Daha doğrusu biz dün değil ondan önceki gün evimizi temizlemiştik. O yüzden aslında bugün biraz rahatım. Sadece evimi silip süpüreceğim. Zaten iki üç saattir de Raviş'le ve Haniş'le görüntülü görüşüyordum. Vakit çabuk geçmiş hiç anlamadım. Ama o kadar çok özledim ki yani bir arada kahve içmeyi, sohbet etmeyi çok özledim gerçekten. Bakalım bu virüs, yani bu olaylar bitince inşallah Osmaniye'ye gitme gibi bir planım da var. Şimdi e, ben evimi bir süpüreceğim, sileceğim. Ondan sonra da zaten yemek yaparım ki Tunca'nın gelmesine daha var. O yüzden onu ilerleyen saatlerde yaparım. Nedense bugün böyle bir sıkıldım.
Tunca evde olduğunda daha eğlenceli geçiyordu. <laughs> Vakit daha çabuk geçiyordu. En azından kendimize evde yapabilecek bir şeyler buluyoruz. Yani hava o kadar kapalı ki belki havadan kaynaklandığını düşünüyorum. Canımın da sıkılmasını. Bayağı da e, yağmur yağmış. Hiç fark etmem, fark etmedim. Kızlarla görüntülü görüşüyordum o sırada. O zaman ben çok fazla vakit kaybetmeden evimi süpüreyim. Aynen. Yoksa ben böyle oturdukça mayışıyorum hepten. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Yarın da kameram geliyor. İnşallah bugün kargoya verilmiş.
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Evimi süpürdüm, sildim ve e, mutfağıma geri geldim. Bir de banyoyu temizledim. Çok fazla işim yoktu zaten Allah'tan. Şimdi de ben karnıyarık yapmaktan vazgeçtim. Patlıcan musakka yapacağım çünkü çok fazla patlıcanım kalmamış. En azından bu şekilde değerlendireyim dedim. Patlıcanlı olan patlıcanın her çeşit yemeğini çok seviyorum. E, gerçekten ben patlıcanı çok seviyorum. O yüzden dedim ki yanına da şöyle arpa şehriyeli bir pilav yapayım. E, ondan sonra da zaten tamamdır. Bir de salata falan. Ben evimi süpürürken e, patlıcanlarımı tuzlu suya koymuştum. Aynı şekilde pirincimi de. Fakat e, ne yazık ki çok fazla çözülmemiş şey e, kıymam. O yüzden şimdi bunu mikrodalgada çözdüreceğim. Şimdi bunu mikrodalgada çözdüreceğiz. Bunun üstünde bir jelatin daha var. Ay az kalsın böyle atıyordum. Görmüş olduğunuz gibi mikrodalgayı genelde böyle şeyler için kullanıyorum yani acil durum.
What a world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Yemeğim de bitmiştir. Bu kadar. Ya şu ocak çok kötü ses çıkartıyor. Sinirimi bozuyor bu ocak. Ses geliyor mu bilmiyorum şu anda. Çok gıcık bir ses çıkartıyor. Ay.
Baştan açtım. Böyle ses çıkardığı zaman kapatıp baştan açıyorum. Diğer türlü gitmiyor çünkü ses de. Şimdi birazdan o sesi bir daha çıkaracak. Ee, yemeğim bitti. Bir tek salatam kaldı. Salatayı da Tunca gelmesine yakın yaparım. Ay mozaik pasta mı yapsam diye düşündüm. Ama birazcık oturayım. Karar veremedim. E, tabii malzemelerim varsa. Çünkü gerçekten artık benim markete gitmem lazım. Bu hafta da büyük ihtimal markete giderim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. E, bu son vloglarımda, genelde aslında çoğu vlogumda var da bu. E, bazı yorumlar bana çok tuhaf geliyor. Yani örnek veriyorum işte Hanife ile küs müsün? Rabia ile küs müsün? Hele ki kayınvalidenle görüşmüyor musun? Kayınvalidenle aran mı kötü? Kayınvalidene neden gitmiyorsun? Kayınvaliden neden vloglarında yok? Yani e, şöyle bir şey, kimse beni yanlış anlamasın. Ben asla bu yani bu konuda sizlere de kızmıyorum. Asla sinirlenmiyorum da. Çünkü ben böyle konuştuğum zaman sinirlendi olarak algılanıyor. E, ama yani vlog hakkında yorum yapsanız, yani bu kısım için söylüyorum. Yani bir insan neden merak eder kayınpederle kayınvalidesiyle görüşüp görüşmediğini? Ki benim eski vloglarımda var zaten kayınvalidem. Ee, çok şükür hiçbir problemimiz yok. Görüşüyoruz. Zaten kayınvalidemle biz sürekli telefonla görüşüyoruz. Görüntülü görüşüyoruz. Hiçbir problem yok. Ya örnek veriyorum mesela Hanife'ye de küs müsünüz diye soranlar çok oluyor. Mesela soruyorum, cevap veriyorum. Hani neden böyle düşünüyorsun? Hani neden küs olduğumuzu düşünüyorsun? E iki üç vlogdur bahsetmedin. Örnek veriyorum Rabiş'le e, küs müsünüz diye soran çok oluyor. Mesela neden diye soruyorum. Hani neden küs olduğumuzu düşünüyorsun? Ne alaka diyorum. E, işte vloglarında son zamanlarda hiç gözükmüyor. Şimdi Rabiş'in benim vloglarımda şu anda gözükmemesi çok normal. Çünkü görüşemiyoruz. Bir tek görüntülü görüşebiliyoruz. E, yani e, Haniş'le her örnek veriyorum bir vlogda mesela bugün Hanife ile görüntülü görüştüm dediğimde, mesela iki vlogda demediğimde küs oluyoruz hemen. Hemen bizi küs yapıyorsunuz. Yani kayınvalidemi vloglarımda görmediğiniz zaman görüşmüyor musunuz? Küs müsünüz? Bir problem mi oldu? Neden gitmiyorsunuz? Ben her vlogumda herkesi göstermek zorunda değilim. Ve e, belli bir süre vlogda birilerini görüp duymadığınız zaman o küs anlamına gelmiyor. Yani bilmiyorum da bu sorular bana çok tuhaf geliyor. Bunu söyleyeyim hani lütfen, bu soru da çünkü çok çoğalmaya başladı. Hiç kimseyle hani bu şekilde bir problemim yok. Kayınvalidemle görüşüyorum, kayınpederimle görüşüyorum, Haniş'le görüşüyorum, Rabiş'le görüşüyorum. Ama vloglarda görmediğiniz e, biri için hemen onu küs yapmayın. Hemen onu e, aa görüşmüyor mu, aa bir problem mi oldu diye sormayın. Ben bazılarının ne niyetle sorduğunu da anlıyorum, bazı kısımların. Yapacağınız bazı yorumlar yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. O yüzden lütfen bazı şeyleri yazmadan önce bir iki defa düşünün ki bu merak edilecek bir şey de değil yani. Çünkü vlogumun konusunda böyle bir, bir şey yok.
Ya onunla küs müsün, bununla küs müsün, şununla küs müsün, şununla konuşmuyor musun? Yani yirmi altı yaşında insanım. Niye bir insanlara sürekli küseyim ben? Hani onunla küs müsün, bununla küs müsün? Ya bana çok tuhaf geliyor böyle düşünmeniz. Yani kimse beni yanlış anlamasın. Hani amacım kimsenin kalbini kırmak da değil tabii ki. Dürüstlüğümden yana hiçbir zaman şaşmadım. Ama e, amacım burada her zaman söylüyorum. Bu cümlemi söylerken sizi kırmak değil. E, benim fikrim bu yönde. Burada sadece vlog içeriklerini, benim çektiğim vlog hakkında bana yorum e, yapabilirsiniz. Yani konu neyse vlogta, ben ne işlediysem o gün, ne yaptıysam o vlogta, o vlog hakkında her şeyi sorabilirsiniz. O vlogun içeriği hakkında. Ama bana sürekli onunla konuşuyor musun, bununla konuş, onu niye paylaşmadın, bununla niye bayramlaşmadın, onu niye yapmadın? Nereden biliyorsun? Ben kayınvalidemle o gün görüntülü de görüştüm. Ben o gün kayınvalidemle bayramlaştığımda, aradığımda, kayınpederimle de aynı şekilde. Hani ben burada sürekli her vlogumda da evet arkadaşlar ben şimdi kayınvalidemi aradım, görüntülü konuş, konuştum, bayramlaştım, oradan dayımı aradım, teyzemi aradım, halamı aradım. Yani bunları söylemek zorunda değilim. Bayram hepiniz büyüklerinizi aramışsınızdır. Neden bu kadar keskin konuşuyorsunuz? Ya da bilmiyorum, siz gizli kaçamak gittiniz mi akrabalarınıza, ne yaptınız? Bilemiyorum. Umarım gerekli cevabı da vermişimdir diye düşünüyorum. Umarım bir daha da onunla görüşüyor musun, bununla görüşüyor musun, şununla görüşüyor musun diye ya da onunla küsmüşsün, bununla küsmüşsün, o niye evine gelmiyor, bu niye gelmiyor, onlara niye gitmedin e, diye sorulmaz diye düşünüyorum. Yani böyle arkadaşlar, yoruldum. Şu anda konuşurken çok yoruldum. Ben şimdi şimdi dinlenmeyi hak ettim. Birazcık dinleneyim, oturayım. Şöyle bir yorumlara falan bakayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Hemen çay suyumu koydum. Çünkü Tunca Bey aradı ve dedi ki çay suyu sen koy. Yemekten sonra çay içeriz. Çünkü gelirken tatlı alıyorum dedi. Ya kalp kalbe karşı. O yüzden tatlı yapmaktan vazgeçtim. Tunca gelirken tatlı alıyormuş. Ben de şimdi hemen salatamı yapayım. Masamı hazırlayayım. Ondan sonra bitmiştir artık çay keyfi.
Değil mi Betül artık?
Ne oldu aşkım?
Ta hadi yiyelim.
Yemi...
Hadi.
Yiyelim. Yem... Acıktın mı? Yiyelim mi?
Çok çok hadi.
Bak tipe bak açlıktan.
Hadi.
Ve Tuncacığım geldi. Tabii bizim yemeğimiz de hazır. O zaman bize afiyet olsun. Kim, kim toplayacak bu mutfağı şimdi?
Ne var ne? Sen?
Ne kadar tuhaf. Yani yapması bir saat, yapması bir saat, yemesi beş dakika.
Heh, anlat, anlatsana biraz.
Hayda gene baştan tezgah.
Toplaması gene bir saat. Neyse o zaman.
Evet, yardım mı? <laughs>
O zaman birlikte toplayalım.
Ya kıyamam, kıyamam. Tamam işten geldim, hadi git, git uzan sen.
Tamam.
Bu kadar çabuk.
Tamam gitmiyorum tamam. Tamam.
Tamam tamam git git. Tamam sen git, ben tek başıma başarabilirim. Tamam. Yapabilirim. Ay.
Ama karar ver.
Yo yo tamam git.
Emin miyiz?
Eminim.
Bak gidiyorum.
Git.
Bak dönmem ha.
Tamam.
Tamam.
Kapıyı kapatacak mısın?
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Kalk toplayalım ama.
Ya şaka yapıyorum vallahi git.
Hadi kalk.
Ya gider misin?
Covid sen.
Oğlum bak git. <laughs> Oğlum bak git.
Ko Covid sen.
Bak orada.
Tamam gidiyorum.
Bulaşıklar. Tamam geliyorum ben de.
Gittim bye.
Tamam bye.
Hadi oyalama.
Tamam. Ben de mutfağımı toplayıp şimdi içeri geçeyim. Sonra çayımız demlendi. Çayımızdan içeriz. Tatlımız da var. Betül'cüm kalk ve mutfağı topla. Hadi bakalım.
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Mutfak bitti aşko. Bak.
Ben tam geldim sen bitirmişsin.
Vallahi ama.
Şimdi tam yardım etmeye.
Olsun. Ben bitirdim olsun.
O sonra olsun.
Artık bir çayı hak ettiğimi düşünüyorum.
Hı.
O yüzden ben şimdi bir çay keyfi yapacağım. Mutfağım çünkü bitti.
Size haber sonra.
Biz zararız ne ya? Tekrardan ben geldim. Şimdi kamerayı böyle, yani telefonumu ışığın altına koydum. Çünkü makyajımı çıkardım. Biliyorsunuz kullanmış olduğum kremler vardı. O yüzden şöyle yüzümü size böyle cildimi yakından göstermek istedim. Ben gerçekten kremlerden çok memnunum. Ee, iyi ki kullanmışım bu kremleri. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yüzümde artık hiçbir şey yok. Ya zaten yoktu. Ben de bir tek şurada çıkıyordu. Şimdi de tekrardan kremlerimi süreceğim. Kremlerimi de size şöyle göstereyim yine. Wlab'ın beyazlatıcı kremini kullanıyorum ve madeleb kremini kullanıyorum. Ben bunları eczaneden aldım ama her eczanede satılmıyor. Ee, o yüzden sizler e, Wlab'ın e, web sitesinden sipariş verebilirsiniz. Ben gerçekten ki madeleb kremim zaten bitti bile neredeyse. Şu kadarcık falan kaldı. Gerçekten çok memnun kaldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama sivilce için eğer istiyorsanız, benim böyle yüzüm genelde solgun duruyordu. O yüzden ben beyazlatıcı kremi o yüzden aldım. Eğer sivilce için kullanmak istiyorsanız bunun için bunun kükürt kremi var. Ondan alabilirsiniz. Yani beyazlatıcı krem sivilceye bir işe yaramıyor. Maalesef sivilceyi geçirmiyor.
Ben gerçekten ilk defa bir kremi düzenli kullandım. Yani sabah akşam kullandım. Ve bu kremi bana şu an çok soranlar olmuştu. Aslında eski vloglarımda çok bahsetmiştim. Ama şimdiki vlogumda da tekrardan bahsetmek istedim. Ben tavsiye ediyorum ama cilt tipinizi bilmiyorum. Lütfen cildinize bir şey kullanmadan önce araştırıp, iyice araştırıp öyle alın. Ee, ya da varsa bir sağlık çalışanı veya bir cilt uzmanına danışın, o şekilde alın. Yani ben şu anda kalkıp da size kesinlikle bunu alın demiyorum ki ben bunu her vlogumda bu kremi gösterdiğimde söylüyorum. İnternetten araştırın, bakın. E, etrafınızdaki kullanan birebir insanlar varsa onlara sorun. E, ona göre alın. Ben kendi adıma çok memnunum. İyi ki almışım, iyi ki kullanmışım. Şimdi tekrardan süreceğim. Ondan sonra da artık uyku vakti. İşte ışık ne kadar fark ediyor gördünüz mü? Biraz önce ışığın altında daha net gözüküyordum. Ama şu anda gözüm bile kopkoyu gözüküyor burada. Yani bu ışıktan kaynaklı bir şey oluyor. Biraz önceki bir yüzümün netliğine bakın. Şimdi bir de buradakine bakın. Göz altlarım ne kadar koyu gözüküyor. Evet, ilk önce ben madeleb kremini sürüyorum. Bunu kullanıyorum. Bunun kokusu gerçekten kötü. Yani bana göre kötü ama yapacak bir şey yok. Maalesef bunu sürdükten sonra güneşe çıkamıyorsunuz. Evet, madeleb kremimi sürdüm. Şimdi de hemen üzerine beyazlatıcı kremimi sürüyorum. Ama şöyle bir şey, benim cildimde böyle çok siyah nokta, sivilce, işte leke, böyle bir problemler olmadığı için belki de ben etkisini böyle çok çabuk görebildim. Yani benim cildim zaten sorunlu bir cilt değildi. Hani hiçbir zaman benim çok böyle, çok böyle hiçbir vlogumda görmemişsinizdir. Çok sivilcelerimin çıktığını, işte çok siyah noktayla uğraştığımı, lekelerle uğraştığımı falan. Çok şükür hiçbir zaman öyle bir problemim olmadı. O yüzden o konuda şanslıyım ki o kadar makyaj yapmama rağmen e, cildimde çok şükür hiçbir problem yok. Bazıları burada ne kadar cildini mahvetmişsin, e, o cildin mahvolmuş diye yorum yapsa da ben cildimin asla mahvolduğunu düşünmüyorum. Yani e, şu anda bu cilt mahvolmuş bir cilt değil. Evet, ben kremlerimi sürdüm. Artık uyku vakti. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.